Evet benim kardeşlerim. Yukarıdaki enerjiyi, yukarıdaki sinerjiyi, yukarıdaki ne bileyim bütün elektrik akımlarını gördünüz değil mi?
Seni acayip bir şekilde tebrik ediyorum. Anamları var ya, uuu, çok güzel gaza getirdin ha.
Getirdim değil mi lan? Hakikat getirdim ha. Ama ben asıl babamı nasıl konağa getireceğiz onu düşünüyorum.
Ee, ya abi şimdi sen iyi diyorsun, güzel diyorsun, hoş diyorsun da nasıl olacak o iş? Ben dün babamın yanındaydım. Adam Nuh diyor, peygamber demiyor.
Öyledir o, öyledir de. Vallahi oğlum bir yolunu bulacağız. Ya bir yolunu bulacağız ya da aşiretimiz, kavmimiz ağasız kalacak. Öyle bir şey olmayacağına göre bulacağız. Hiç olmadı Fatih Sultan Mehmet taktiğini uygulayacağız.
O neymiş benim abim?
Çıkacağım babamın karşısına, diyeceğim ki baba eğer sen bu konağın ağasıysan gel konağının başına geç. Yok eğer ağa bensem sana emrediyorum.
Ha, abi.
Haşa bismillah, özür dilerim babacığım. Yine konağının başına geç. Öyle bir şey yani.
Höst! Lan siz kim ağalık kim ya? Siz olsanız olsanız benim pabucumun ağası olursunuz lan.
Ee, yok Müsellim amcacığım yok. Sen bizi yanlış anladın. Biz babamı nasıl geri getiririz onu konuşuyorduk.
Ya abim istemiş gitmiş. Ya geri dönmüyor işte, size ne?
Aa, aa, Müsellim amcacığım hiç öyle bir şey olabilir mi ya? Yani bir kavim, bir aşiret ağasız olabilir mi hiç?
Ben ne güne duruyor? He? Değil mi? Madem ki abim gitmiş, ben varım ya. Müsellim ağa var, ben, ben. Müsellim ağa.
Ya oho! Sen hala orada mısın amcacığım ya?
Yo, orada değilim ya. Buradayım.
Ama Baran Ağa yoktur artık. Hakkınızı helal edin yeğenim. Ben gidiyorum.
Aa, dayıcığım hayrola nereye gidiyorsun?
Vallahi ben deyim bilinmezliğe, siz deyin kara deliğe. Ne fark eder ki?
Baran'ım, aman Baran ya. Ne oldu sana böyle?
Depresyona girdim bilin mi Hazarım? Sandım bura bana iyi gelecek. Aha parampinçik oldu.
He tamam tamam dayıcığım ben seni anladım. Sen o müsellimhanede biraz oksijensiz kaldın herhalde. Şöyle bahçede bir dolaş hemen kendine gelirsin merak etme.
Lan kendime gelsem ne olur, gelmezsem ne olur? Burada kalıp acı çekeceğime mapuslarda çürürüm daha iyi.
Bu, bu kaçaklık Baran abi iyice delirtmiş ha. Ya ne dediğini bilmiyorum bence ya.
Beni savunacak bir avukatım bile yok. Gerçi savunulacak halım da yok da. Haydi selametle.
Dur dayıcığım dur Allah için. Bak bu konakta bin tane işimiz var. Bir de seninle uğraşmayalım. Geç müsellimhaneye. Orada güzel güzel bunal işte ha.
Ya çek gel ya.
Aha deli gücü gelmiş buna. Dur abi. Dur dur dur. Dur.
Bırakın lan!
Aman aman Baran'ım sen de adamlar gibi intihara kalkışmayasın ha.
Aynen Müsellim amca. Sağda solda ısmırto falan varsa kaldır, bir dördüncüyle uğraşmayalım.
Abi deliyi deliye emanet ettiğinin farkında mısın?
Sus oğlum sus. Deli deliyi söker işte. Haydi.